Merhabalar canlarım. Güzel hafta sonları nasıl olsun inşallah. Bakalım kahve fincanı neler çıkacak arkadaşlar. Görüyor musunuz bakalım. Arkadaşlar şu ördeği görüyor musunuz? Bakın. Ördek kafası bakın. Bakın böyle ördek kafası görüyor musunuz? Bu arada şurada sizsiniz arkadaşlar. Birine bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Çok yorgun bitkinsiniz bakın. Ama sizin hayatı, hayalinizde olan insanın hayatında başka biri var arkadaşlar. Bakın kalbi görüyor musunuz? Yani siz başka birini, birini düşünüyorsunuz. Karşıda insan da başka birini düşünüyor. Bakın ikilemde yani sizin tarafınızı tutacak tutmayacak bilemedim ama görüyor musunuz? Böyle dengesiz olarak çıkmış. Bakın burada sizsin, buradaki başka insan, bakın buradaki sizsiniz, sizinden uzun boylarda bakın. Arkadaşlar bu insan ailevi sorunları da çok olduğunu görüyor musunuz? Ailevi sorunları, iş yerinde de biraz sorunlar yaşadığını, yani akıllı dengesi, yani dengeli olarak bir yorum yap, yani bir şeyleri yoluna koymaya çalıştığını çıkarmış. Bakın uzun yola gitmiş olabilir bakın. Bu insan uzun yola gittiğini öğrenmiş olabilirsiniz. Bakın bir sürü orada kalmış olabilir. Yani görüyor musunuz? Bana diyorsunuz hiç zaman ayırma diye biri de diyebilirsiniz. Arkadaşlar şurada üç rakamı çıkmış. Bakın fincanınızda bir de tam üç rakamı var. üç gün içinde yani üç gün içinde güzel haberleriniz var arkadaşlar. Bakın şurada üç rakam var. üç rakam yanında da göz var bir tane arkadaşlar. Sürekli sizi izleyen, gözetleyen, hoşlanan, size gelip böyle bir konuşmak isteyen biri var arkadaşlar. Sizden biraz uzun boylarda bakın. Bundan sizin hayaliniz yani istediğiniz gibi mutlu olabilirsiniz. Bakın bekarlar için bu görüyor musunuz? Yani siz oturuyorsunuz, bu insan tanımıyorsunuz ama bu sizi bir süredir izliyor arkadaşlar. Bakın yüz hatları belli. Böyle kemerli morunlu olarak çıkmış. Sizden boylar uzun arkadaşlar. İşinde gücünde bakın. Hatta ki çevresi tarafından da sevilen bir insan olarak çıkmış. Belki diyebilirsiniz ya iyi ki olmuş yani böyle bir şey. Yani bundan böyle görüyor musunuz? Çevresi tarafından yani ailesinden tanıştırır sizi, başka olur. Bakın ailesi de sizi böyle hiç böyle kendi evlatları gibi yani görüyor musunuz? Böyle bir mutluluk var arkadaşlar. Bakın mutluluk var. Siz nereye yönlendirebilirsiniz? Yani sizin dediğiniz gibi ilişki yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bakın iki kadın böyle sohbet ediyor. Birinin gözü yaşlı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İki kadın sohbet ediyor. Birinin gözü yaşlı bakın. Ayakta duruyor. Ağlayarak bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Bakın bu gözü yaşlı olan kadın altında da bakın oturan bir insan var, görüyor musunuz? Sanki bakın oturuyor böyle. Bu oturan insan belki hasta, babanız da olabilir arkadaşlar, ya ki aileden biri de olabilir. Yani çok üzülüyor bu kadın. Buna destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bakın iki tane at, bakın görüyor musunuz? At arka arkaya koşuyor bakın. Bir tane at tam çıkmış, ikinci at kafası arkasında da bir tane at var arkadaşlar. At Murat'tır. Bir dileğiniz var, bir dileğiniz biri oluyor, arkasından öbürü de geliyor arkadaşlar. İki tane dileğiniz var, birbirine bağlı. Ee, belki diyorsunuz evlenirim, belki çocuk yaparım, belki kariyer yani. Arkadaşlar ikili vakit var bakın, iki rakamı var böyle. İkili vakitlerde kendi düzeninizi, kendi iş yerinizi kurabilirsiniz. Böyle büyük değil de arkadaşlar bakın küçücük bir iş yeri kurabilirsiniz. Lokanta gibi bir şey yani. İkili vakitlerde şimdi diyorsunuz belki birilerine anda çalışıyorsunuz. Kendiniz bunu işle, işe bakın. Kendi kendinize diyebilirsiniz. Yani ben bu kadar emek vermezsem bu iş böyle <clears throat> olmazdı, görüyor musun? Koşturmacı halindesiniz. <clears throat> Belki iş yerindekiler, iş yerindeki patronlarınız olabilir. Bakın bazen kalp kırıklıkları da yaşadığınız çıkmış arkadaşlar. <clears throat> Onun için kendi iş yerinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şuradaki görüyor musunuz? Tavuk civilcileri görüyor musunuz? Bakın şurada tavuğumuz var, civilcilerimiz var. Bakın sanki bahçede böyle çok güzel bir yerle bakın. Yerde otluyorlar bakın. Tavuklar bakın görüyor musunuz? Yani kocaman böyle bir alan bakın. Böyle bir yere de <clears throat> tavuk yani bolluk berekettir. Civilci de aynı hızlı büyüyen bir şey yani bu iş kurduğunuz yerde böyle bir büyüme bir şey olabilir arkadaşlar. Çok yani duygusal insansınız. Dışarıdan göründüğü gibi görünen yani dışarıda tanışlarınız falan diye sert görünüme sahipsin diyebilir. Bakın şurada tam çıkmışsınız, görüyor musunuz? <clears throat> Burası bakın. <clears throat> Duygusal bir insansınız. Bakın karşınızda biri ağlıyor arkadaşlar. Bakın burada biri boynu büküyor ağlıyor. Şurada da sizin yüzünüz çıkmış. Burada ağlayan kadın bakın. Burada da bir erkek silüeti var. Bakın biraz bıyığı olan <clears throat> ağlıyorsunuz. <clears throat> Pardon, boğazım da ağrıyor arkadaşlar. Böyle bir duygusallık yaşayabilirsiniz. Belki uzun süredir görüşmediğiniz birinden bir şans verebilirsiniz. Birbirinizi affedebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki sen de ettin, ben de ettim. Artık birbirimizi kırmayalım. Bundan sonra iyi birbirinizi kırmamaya çalışarak davrandığınız çıkmış arkadaşlar. Uzun yol var bakın. Uzun yolun karşısında sizi bekleyen biri var arkadaşlar. Ya memlekete gideceksiniz. Burası köy yeri gibi bakın. Babanız olabilir bu erkek arkadaşlar. Uzun boylarda bakın. Biraz yapılı erkek sizi bekliyor arkadaşlar. Uzun yolunuz var. <clears throat> Gittiğiniz yerde de bir süre kalacaksınız. Bakın dönürken yalnız dönmüyorsunuz. Yanınızda da biriyle dönüyorsunuz. Aile birilerden biri olabilir bakın. Belki gittiğiniz yerde bir sevgiliniz var. Bundan dönebilirsiniz. Bakın görüşme var. Burada konuşma var. Ortadaki divalı kaldırıyorsunuz. Yani ortada bir anlaşmazlıktan dolayı bakın konuşma, görüşme olmuyorsa bu gittiğinizden sonra ortada divalı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Yani beraber geliş var. Bakın kalp var. Kalbin yanında da üç rakamı var. Görüyor musunuz? Kalp, kalbin altında üç rakamı. Yani üç gün içinde, üç hafta içinde olabilir. Şurada Yunus balığınız var. Bakın denizden atlıyor. Arkadaşlar illaki falcı olmaya gerek yok. Bakın şöylesine bakınca bakın burada yedi rakam var. Ay burada da. Bakın şöylesine bakınca bakın burada yedi rakamımız var arkadaşlar. Bakın yedi, iki tane yedi rakamınız var. Böyle bakınca da soru işaretler var kafanızda. Soru işaretleri var. Bu soru işaretler cevabında yakında bakın. Soru işaret var iki tane. Böylesine bakınca yedi olarak görüyorum. Burada böyle bakınca L harfinden bir haberiniz var. Arkadaşlar görüyor musunuz? L harfinde bir de güneş doğuyor. Bakın yeniden bir kendinizi yenilenmek gibi hissedersiniz arkadaşlar. Bakın bu ay içinde böyle rahatlıkla temizleme, içinizi mi temizliyorsunuz? Yani kafanızda düzgün gitmeyen şeyler silmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu ay kendinizi böyle güzel şey yapabilirsiniz. Bakın iki seçenek arasında kalabilirsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? İki seçeneği arasında kalabilirsiniz. Hangisini seçmek için yani hızlı karar vermeyin diyorum arkadaşlar. Bakın biri bavuluyla size geliyor arkadaşlar. Böyle elinde bavuluyla gelen biri var bakın. Birkaç gün sizin yanınızda kalabilir. Bakın hastaneye mi götürüyorsunuz? Bakın bir yerlere götürüp getiriyorsunuz. Bir insan erkek olabilir, kadın olabilir arkadaşlar. Bakın burası hastane olabilir. Sırada duruyorsunuz çünkü görüyor musunuz? Sırada duruyorsunuz. Bakın insan orada yatıyor yani. Böyle bir hastanelik işi olabilir. Dersiniz bir randevu alayım, bir doktora götüreyim. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Yaş büyüklerimizden biri olabilir. İnşallah sağlıklarına bir an önce kavuşur arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın dokuzlu vakitlerden beri yalnız yaşıyorum diyebilirsiniz. dokuz sene olmuştur olabilir. dokuz ay olmuş olabilir. Yani dokuz gün olur, dokuz hafta olur arkadaşlar. Kendimi çok yalnız hissediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza çıkan fırsatlarda hepsini değerlendirmemişsiniz, istememişsiniz arkadaşlar. Şimdi çok yalnız olduğunu hissediyorsunuz. Bakın ikili vakitlerde en uzağı üçlü vakit, iki hafta, üç hafta, belki iki gün, üç günde olabilir. Hayatınıza biri girebilir. Bu insan bayağı bir süreden, uzun zamandan beri sizi takip ediyor. Sizden boyları birazcık uzun arkadaşlar.
Böyle birazcık boynunu bükerek duruyor. Yani utangaç biri yani. Bu sizin hayatınıza girecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel hafta sonları diliyorum arkadaşlar.